Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere küçük bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani duyuru, açıklama, artık ne anlarsanız. Arkadaşlar direkt konuya girmek istiyorum. Bu arada eğer abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Hemen videoya geçiyorsunuz. Birkaç gündür video atmadım ama dün attım yani. Birkaç gün, 3-4 gün video atmıyordum. Dün de FIFA videosu attım bir tane arkadaşlar. Şimdi ne bileyim birkaç gündür video atmadım ya, belki merak edersiniz diye bir sebebini söylemek istiyorum ama büyük ihtimalle zaten çoğu kişi merak etmeyecek. Neyse arkadaşlar, son bir haftadır bayağı sıkıntılı durumlardayım. Mental açıdan olsun, yorgunluk olsun falan filan, fiziksel. Hem yani fiziksel olarak zaten yorgunum. Geceleri geç yatıyorum arkadaşlar. Bu YouTube'a başladıktan sonra özellikle bayağı yoruldum. O yüzden pazar gününe zaten video yapmadım. Normalde pazar gününe videom vardı. Ama PES videosu vardı arkadaşlar. PES videosu çekmiştim ama editlerken seste bayağı büyük bir sorun oldu, anlayamadım. Yani onu bir türlü yayınlayamadım. Belki yayınlayabilirim ileriki zamanlarda ama bilmiyorum. Ama bilmiyorum. Arkadaşlar işte onu yayınlayamadım zaten. Pazar günü o gitti. Pazartesi de zaten çarşambaya ve perşembeye kadar büyük moral olarak büyük sıkıntıdaydım. Kötü durumdaydım. Şimdi bu olayları anlatıp da sizin de canınızı sıkmayacağım arkadaşlar. Zaten Allah bilir sizin de bin türlü derdiniz vardır yani, benim gibi birinin niye derdini dinliyorsunuz. Neyse şimdi asıl konumuza da geçelim arkadaşlar. Okullar açılacak ve video günleri nasıl olacak? Ben bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz 15-20 gün sonra FIFA 23 çıkacak. Yani 27 Eylül'de. Kaç bugün, ayın 9'u. Yani 18 gün var arkadaşlar. 18 gün sonra FIFA 23 çıkacak. Ve FIFA 23 çıktıktan sonra da zaten videolar bayağı gelmeye başlayacak ama okulda açıldığı için her gün büyük ihtimal her gün gelmeyecek. Yani size bir VL videosu atarım arkadaşlar. Hafta sonu ligindeki maçların videosunu atarım. Yani haftada 3 video olarak düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada direkt şey yaptık ama haftada 3 video olarak düşünüyorum arkadaşlar. Okul açıldıktan sonra yani bu pazartesi, çarşamba, cuma olur. Yani bilmiyorum, cuma, cumartesi, pazar olur. Siz nasıl istiyorsanız öyle oluyor olsun arkadaşlar. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Konuşamadım bu arada arkadaşlar. Sabah uyandığım gibi çekiyorum videoyu. Yani dediğim gibi haftada 3 video atabilirim büyük ihtimalle. Okul açıldığı zaman her gün edite bilmem neye zaman yetmez. Belki ilk başlarda her gün video gelebilir ama ilerleyen zamanlarda hiç yani her gün video atacak durumda olmayabilirim. Şu anda zaten öyleyim yani, ben bu hafta her gün video atarım diye konuşmuştum yani konuşucu ne diyeyim, her gün video atarım diye düşünmüştüm bu hafta. Ama öyle olmadı çünkü büyük sıkıntılar Yaşadım yani bir kayıp yaşadım. O yüzden biraz nasıl desem yani modumda değildim. Mutlu değildim. Ne bir oyuna girdim ne bir arkadaşımla konuştum. Yani bir çarşambaya kadar zaten bir oyun oynamadım. Full telefonda öyle normal vakit geçirdim arkadaşlar yani. Zaten pek evde de değildim. Bazı işlerimiz vardı sonuçta yani. Neyse arkadaşlar, bunları da anlatmayayım. Sizin de canınızı sıkmayayım dediğim gibi. Neyse ya, bu kadar olsun arkadaşlar bu duyurudan. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımın hangi günlerde gelmesini istiyorsunuz, bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz okullar açıldıktan sonra. Büyük ihtimalle pazartesi, çarşamba, cuma olur ama ben bir okullar açılsın dediğim gibi zaman geçsin, bir FIFA 23 çıksın. Ondan sonra zaten bütün video günlerimiz, tarihlerimiz hepsi belli olur büyük ihtimalle. Bu arada videoyu kapatmadan da bir kısa bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim Beşiktaş kariyerimiz vardı. Ama Eylül ayındaydı yani 8. maçta falandık arkadaşlar ve kariyerde hatalar varmış. Yani genel olarak o yamada hatalar varmış. O yüzden yamaya güncelleme geldi arkadaşlar. O yüzden kariyer yani bozulmadı fakat yani bozulabilir. Yani o yüzden kariyere devam etmek istemiyorum. Bu Yamanın güncellemesiyle beraber daha güzel oldu. Şampiyonlar Ligi grupları falan her şeyde var. O yüzden arkadaşlar sizce Beşiktaşlı kariyerimize baştan mı başlayalım yoksa FIFA 23'e kadar kariyer videosu çekmeyeyim mi? Ya da sizin istediğiniz bir takım varsa o takımla mı kariyer yapayım yani? Yorumlara yazabilirsiniz. Bence Beşiktaş'a baştan başlayabiliriz fakat siz bir takımla kariyer yapmamı istiyorsanız ne bileyim mesela hani Galatasaray olsun ama Galatasaray'la yapmam arkadaşlar. Yani Galatasaray Fener'le falan yapmam. İşte sağladım şu an Galatasaray diye. Yani bir takımla kariyer yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da FIFA 23'e kadar kariyer yapma da diyebilirsiniz. Full rebuild de ilerleyebiliriz. Dediğim gibi ya yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Bugün başka video gelmez büyük ihtimalle. Bir kısa video gelebilir. Shorts videosu gelmiştir büyük ihtimalle sabah. Trabzonspor'la alakalı bir shorts videosu gelmişti. Dün onun videosunu editlemiştim. Şampiyonlar Ligi'ne katılsa ne olurdu diye. O yüzden i butonundan da ulaşabilirsiniz oradan. İ butonundan izleyebilirsiniz. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne katılsaydı ne olurdu isimli videomu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. Çok da uzun tuttum size. 6,5 dakika olmuş konuşalı. 6 dakikada ses kaydı alıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumlara da desteklerinizi, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.